Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz zaman zaman iş makinelerini görmüşsünüzdür. Sağa sola giden kamyonlar, kepçeler ya da vinçler. Peki ne işe yarıyorlar? İş makineleri aslında hayatımızı kolaylaştıran makinelerdir. Örneğin bir kamyonun taşıdığı yükü hayvanlara taşıtmak isteseydik belki de 50 tane at gerekecekti. Mesela okulların, yolların, evlerin, hastanelerin yapımında bu makinelerden yararlanırız. Yani iş makineleri inşaat yaparken kullandığımız mükemmel makinalardır. İş makineleri hem güçten hem zamandan tasarruf etmemizi sağlar. İşimizi kolaylaştırırlar ve hızlı bir şekilde sonuç almamızı sağlarlar. Oturduğumuz evler, hastaneler, okullar, yollar ve barajlar iş makinelerinin yardımıyla olmaktadır. Eğer onlar olmasaydı belki de okullar, yollar, barajlar çok çok daha uzun sürecekti. Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi? Eminim sizin de iş makinelerinden oluşan oyuncaklarınız vardır. Benim hala bir koleksiyonum var. Ben de zaman zaman oynamaktan çok büyük bir keyif alıyorum. Ne kadar güzel görünüyorlar değil mi? Eminim ki çok eğlenceli bir video izlediniz. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgili çocuklar. Hoşça kalın.